Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Hocam ben de iyiyim. Yine soru çözüyorum.
Evet, soru çözümü yapacağız.
Hocam peki hangi üniteden, hangi konudan çözüyoruz?
Altıncı üniteden soru çözeceğiz bugün.
O zaman sizdeyiz.
Which of the following complete the sentence properly? Properly ne demek?
Ne demek hocam?
Yani uygun bir şekilde, doğru bir şekilde cümleyi tamamlar diyor. We watched the Turkish Stars Aerobic team yesterday. They flew with seven supersonic fighter jets. Çevirmek ister misin?
Diyorum.
Ne diyor?
Hocam Turkish Star, ha, Türk Yıldızlar'ın hocam dün şovun, akrobatik şovunu izlemişler hocam.
Hı.
yedi süpersonik jet hocam uçmuş.
Uçmuş, evet. The pilots were experienced fighter pilots.
Hocam bunlar aslında savaş e, pilotlarıymış.
Evet, deneyimli değil mi?
Deneyimli.
Experienced dedi, deneyimli pilotlar. My cousin is one of them.
Bir tanesi hocam kuzeniymiş.
Evet, he has great courage.
Courage.
Yani çok cesur. Hı hı.
Cesur biriymiş hocam.
I think being a fighter pilot is an amazing and adventurous job.
Hocam bence diyor savaş pilotu olmak diyor eğlen ne diyor hocam?
Hı hı. Evet, amazing eğlenceli ve adventurous maceralı bir iş diyor.
Ve adventures macera iş diyor.
They perform demonstrations and they are very risky because they fly very fast and their maneuvers are fantastic.
Hocam demonstrations ne demek?
Gösteri.
Hocam gösterileri diyor çok riskli diyor.
Hı hı.
Çünkü diyor hocam çok hızlı gidiyorlar ve manevraları çok fantastik.
Evet, büyüleyici yani orada olumlu bir şey kullanmış. In this paragraph there is no information about.
Bakalım ne hakkında yok hocam.
Bilgi yok. Bravery var mı?
Bravery neydi hocam?
Cesaret.
Var hocam.
Değil mi? Ne diyordu zaten? He has great courage diyor ve çok da e, riskli bir işmiş zaten. Safe jobs.
Hocam safe jobs değil riskli dedik.
Değil mi? Güvenli mesleklerden bir şeyden bahsetmiyor.
Tam tersi.
Peki aerobic demonstrations?
Bundan bahsediyor.
Bundan bahsediyor zaten. Pekala. Fighter pilots?
Bundan da bahsediyor.
Bundan da bahsediyor. Benim cevabım dolayısıyla Bursa. Which of the following sports would you prefer?
Hangisi tercih ediyoruz hocam?
Tercih edersin diyor. Imagine that you and your friends are planning an adventure trip in summer. You want to try all the water sports there. Ne diyor?
Hocam demek ki su sporlarına bakacağız.
Hı hı. Arkadaşıyla birlikte bir adventure trip yapıyor, değil mi?
Evet hocam.
Yazın. Peki hepsi spor olacak ama seçeneklerden.
Evet.
Seçeneklerden hepsi spor olacak. A. Rafting, kayaking, jogging olur mu?
Hocam jogging olduğu için olmaz.
Jogging neydi?
Hocam yürüyüş, tempo.
Tempolu koşu. Dolayısıyla A'yı ben eledim. Peki scuba diving, swimming with whales, skydiving.
Direkt olmaz hocam.
Neden?
Skydiving var.
Skydiving neydi?
Havada uçuyoruz hocam.
Evet, serbest atlayış. Bu da gitti. Peki rafting, trekking, canoeing.
Bu da olmaz hocam. Trekking diyor.
Trekking neydi?
Yürüyoruz hocam ormanda, doğada.
Doğa yürüyüşü. Evet, pekala. Kayaking, scuba diving, canoeing.
Hepsi olur hocam.
Olur mu? Kayaking neydi?
Neydi hocam?
Neydi?
Kayaking bilmiyorum hocam.
Ya böyle bir sandal gibi bir şeyin içinde kürek çekiyorsun.
Gidiyoruz.
Kanoya benziyor aslında. İkisinin farkı neydi? Kayaking'de içine giriyordun o botun. Scuba diving neydi?
Neydi hocam?
Bu da tüplü dalış.
Tüplü dalıştı hocam.
Dolayısıyla hepsi water sports mu?
Evet, cevabım Denizli.
Direkt hocam. Hocam bitirdik mi?
Evet, bitti.
O zaman arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.